Ben gazeteci ve sunucu Özlem Uçar.
Macide Zühre Ağırbaş, spiritüel danışman. Hoş geldiniz.
Efendim, Kadim Sırlar programımıza hepiniz hoş geldiniz. Macide Hocam, bazı insanlar vardır, yıldızları hiç düşmez. Her attıkları adım olay olur. Paraları azalmaz, aksine kat be kat artar. Şöhretleri Türkiye sınırlarını aşar. İşte bunlardan biri de ünlü şovmen Cem Yılmaz. Bir Cem Yılmaz'ın isim analizini yapabilir misiniz?
Tabii özellikle bu ismi taşıyan kişiler hayatları boyunca etrafında yüzlerce, binlerce kişiyi toplayabilir, kendilerine baktırabilir. Lider konumunda olur ve hayatları boyunca da gelirleri yükselerek devam eder. Çünkü cim harfi vardır. Cim harfinin özellikle, evet, isim esmasına geleceğim ama önce içindeki esmalardan bahsetmek istiyorum. İnsanları bir araya getirmektir. Cami toplanmaktır, bir arada olmaktır. O yüzden ne yaparsa yapsın onun etrafında herkes toplanır. Bunun dışında mim harfinin çok büyük etkileri vardır. Mim harfiyle ilgili çok büyük şeyler anlatabilirim, ciltler dolusu anlatabilirim. O kadar çok etkisi vardır insan üzerinde. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. Ya mütekebbir etkisi altındadır. Yani her şeyde büyüklüğünü gösteren, izzet ve şereflendiren, insanlar tarafından sevilen anlamına gelir. Mümindir, korunur. Ne yaparsa yapsın korunur. Biliyorsun Cem Yılmaz'ın kendi içerisinde özel kapalı gişe oyunlarında küfür çok kullanılır. Ama kimse bir yasal işlem yapmaz, güler geçeriz ama vatandaşı biri küfretsin, dünya kadar kıyamet kopabilir. İşte bu korunduğu anlamına geliyor. Mümin etkisi altında. Yine söylediğim gibi ya musavvir etkisi altındadır. Oyunculuk, komedyenlik, yazarlık, film çekmek, senaryo üretmek gibi yoktan var eden, yaratmaktır musavvir çünkü. Yoktan var eder, hayali gerçekleştirir. Hayal kurar ve onu gerçek hale getirir ve bizim karşımıza çıkarır. Bunların etkilerinin dışında yine oldukça fazla etkiler vardır. Ya mümindir dedik, ya müizdir. İkram eden, aynı zamanda kendine de Allah'ın ikram ettiği, böyle insanlara Allah çok şey bahşeder. İşte şöhret bahşeder ya da söyleyeyim ün, para, kalabalık, sevilmek, takdir görmek, tanınmak, sahneye çıkmak, Çok fazla şey görürler, değer görürler, öyle söyleyebilirim. Yine esmaların arasından Ya Mukit'tir. Ya Mukit de hayatı boyunca neye ihtiyacı varsa o gerçekleşir. Allah onun ihtiyaçlarını giderir. Benim ihtiyacım, örnek veriyorum, atıyorum ayda 50 bin liradır ama Cem Yılmaz'ın ihtiyacı ayda 1 milyon dolardır. O onun ihtiyacı olarak görüldüğü için Allah tarafından verilir. İhtiyaçtır, film çekecektir, oyuncuya para verecektir, kasta para ödeyecektir, şöyledir, böyledir. Sonuçta ihtiyacı neyse onu mutlaka hayatında sahip olur, muciptir. Dua edenlerin dualarının kabul olduğu isimlerden, önemli isimlerden bir tanesidir. Elini açıp dua etmese bile aklından geçirse, dilinden dökülse gerçek olur. Bu çok önemli bir özelliktir. Herkese verilmez. Cim ve mim harflerinin toplamı hayatı boyunca onun paralı, şöhretli, sevilen bir insan olmasıyla yan yana gelir. İsim esmasına baktığımızda da ya Halık'tır. Yani her şeyi yoktan var eder. Bir şey yok. Film neyle üretilir? Hayalle üretilir. Önce hayal kurarsın, sonra kaleme alırsın, sonra insanlara rollerini verirsin. Onlar oynarlar. Biz fiziksel bir şey görürüz, seyrederiz, izleriz ve o buradan para kazanır. Hayallerinden para kazanan ender insanlardan bir tanesidir. O yüzden ya Halık esmasının etkisi altındadır. Cim ve mim harflerinin ona kazandırdığı, bahşettiği isimlerle birlikte bir araya geldiğinde de hayatı güllük gülistanlık olur ama ikili ilişkilerde zorlanır. Biraz güneş enerjisi vardır. Çünkü ya Halık esmasının yıldızı güneştir. Güneş yakar. Yani çok bizim gülüp eğlendiğimiz Cem Yılmaz'ın arkasında bambaşka biri olabilir ikili ilişkilerde. Zorlayıcı, kuralcı olabilir. Bir şeyleri kaldıramayabilir. Kendini ve hani dünya yakar geçer ya, bir şeyi onun istediği gibi olmayınca o da ikili ilişkilerde zorlanabilir. Dostlarını hakikaten çok sahiplenir, çok sever. Çıkar ilişkisiyle yaklaşmaz kimseye. Bunu da söyleyebilirim. Dostları kıymetlidir. Aynı şekilde de onlar tarafından kıymet görür. Bu da çok ender olan bir şeydir. Siz ne kadar kıymet verirseniz verin, hani böyle silkelerler, başınıza getirmedik iş bırakmazlar. Ama Cem Yılmaz için ya da Cem adında olanlar için bunu söyleyebilirim. İkinci ismi, şimdi diyecekler ki benim adım Cem, ben de böyle şeyler yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz, hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz ama çalışmak zorundasınız. Bunu üretmeden, çalışmadan, hazırdan elde edemezsiniz.
Belki günlerce, gecelerce oturup senaryo çalışıyordur ya da fikir çalışıyordur. Hani boş durmuyordur. Çalışmak en önemli şey. Ya da isim esmanızın farklı çıkması olabilir. Göbek adınız vardır, başka bir isminiz vardır. Bunlar sizin geleceğinizi mutlaka etkiler. O yüzden her Cem bunu yaşar mı, taşır mı? Cem adına sahipse ve kesinlikle şunu söyleyeyim, çalışıyorsa, emek ediyorsa hayattan karşılığını mutlaka alır.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Hani benim adımı değiştirmeyi düşünüyoruz ya. Ben buraya not aldım. Ya Rafi, ya Mukit ve Cim. Cin'di değil mi? Cim miydi, Cin miydi?
Cim, Cim harfi.
O kadar çok şey istedim ki bunların karışımı bir isim istiyorum.
Liste uzun sende.
İşte bitmez. Hocam ne yapalım şimdi 40'ı geçtik. Şurada yaşayacağımız hadi en iyisi 30 sene daha diyelim. Bari kalan 30 seneyi de hani tırmalamadan rahat bir şekilde yaşamanın derdindeyim. Ha çalışıyor muyum? Gerçekten çalışıyorum. Üretiyor muyum? Evet üretiyorum. Ama artık ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Çünkü özlem evet tamam güzel bir isim kulağa hoş gelebilir. Ama gerçekten de birçok şeye özlem duyuyorum. Neden yani? Evet. Notları aldım vallahi hocam hiç kaçarınız yok.
Buradayım ben. Kaçmıyorum.
Bir de Acun isminde de notları aldım. Böyle ortaya karışık bol şaşalı, şöhretli, paralı, mutlu, huzurlu bir isim bulalım. En kötü ismimizi uyduracağız.
Bulalım, isim değiştirelim, hayatımız değişsin.
Hocam valla Cem Yılmaz evet dediğiniz gibi ismin çok etkisi var ama gerçekten de yakinen tanıdığım için söylüyorum. Üreten, boş durmayan, oturduğu yerden bile senaryo yazabilen ender yeteneklerden zekası farklı çalışan biri. Gerçekten de dediğiniz gibi siz tanımıyorsunuz şahsen ben tanıdığım için söylüyorum. Eşine, dostuna, sevdiklerinden asla hiçbir şeyini esirgemiyor. Gönlü çok güzel. Her şeyde onu söyleyebilirim. Kalemi de çok sağlam. Hocam değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. İnşallah Cem Yılmaz da bizi izler. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ara ara böyle ünlülerden belki giderek isim analizi yapıyoruz ama izleyenlerimiz için de bir fikir olur amacını güdüyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.